Satışın 14 sırrının hepsini tek tek üzerinden geçmiş olduk. Özetleyecek olursak esasında bugün ne öğrendik? Esasında bugün en önemli şey satışın esasında bir enerji olduğunu ve enerji transferi olduğunu ve bu enerji transferinin kişinin ürüne, kendisine ve çalıştığı firmaya inanmasıyla en üst seviyeye geldiğini öğrendik. İkincisi, satışın bir ilişki olduğunu öğrendik. Satışta ilişkinin de oluşması için iletişimin önemli yetenek olduğunu öğrendik. Yani burada doğru soruları sorma ve dinlemenin önemli yetenek olduğunu öğrendik. Satışta ne kadar çok kişiyle görüşürsek, yani satışın bir matematiksel olduğunu, ne kadar çok kişiyle görüşürsek o kadar da satış şansımızın arttığını, başarısızlığa değil başarıya odaklanmamız gerektiğinden bahsettik. Ve satışın tamamen bir zaman olduğundan bahsettik. Zaman derken kişinin en üst seviyede enerji, coşkuya sahip olduğu zaman o kişi ile ilgili satışın kapatılması gerektiğinden bahsettik. Ve en önemlisi satışın esasında satışının dürüst olmasından bahsettik. Kişinin dürüst olduğu zaman doğal olarak satış yapacağını, karşı insanı daha rahat ikna edeceğinden bahsettik. Evet, benim şu andaki bu 14 maddede özetleyeceğim önemli konular bu. Enerji, ilişki, ne kadar çok kişiyle görüşmemiz, zamanın çok önemli ve kişilik olarak dürüst bir kişiliğe sahip olmamız. Evet, diğer eğitim setlerinde görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.